Veda mı bu sözlerin, sitem mi ince ince, alev büyür mü söner mi ateşi üfleyince? Bitti demekle olmaz, gönül vazgeçmeyince, yarım kalan umutlar döner bir gün mutlaka. Bitti demekle olmaz, gönül vazgeçmeyince, yarım kalan dileğim döner bir gün mutlaka. Acısı azalmadı, yarası kapanmadı, alıştım sadece kalp sızısına. Ne dost ne düşman gibi, ne el ne pişman gibi, boyun eğdim alnımın yazısına. Acısı azalmadı, yarası kapanmadı, alıştım sadece kalp sızısına. Ne dost ne düşman gibi, ne el ne pişman gibi, boyun eğdim alnımın yazısına. İnan hiç önemli değil. Sen bilmezsin, uyku sensin, rüya sensin, sabah sensin, yarın sensin. Söyleyemem, sen bilmezsin. Kahvenin tadı yıllardır zehir, bir tek elinden içilir, sen bilmezsin. 40 yıl hatrı var o son acı kahvenin de, yine de geri çevrilmez ellerin değdi diye. Zehr olsa dokunmaz, şekeri sen, suyu sensin, falımdaki dilek sensin. Söyleyemem, sen bilmezsin.
Yağmur yağmaz en güçlü yanım olan yalnızlığıma. Çoraktır Erciyes'in ayazının kavurduğu bu bereketli toprak. Yine de gökyüzüne baş kaldırır bir umuttur filizlenen. Çiçek sensin, güneş sensin, toprak sensin. Söyleyemem, sen bilmezsin. Pencereleri tozludur hayat yokuşuna cepheli fakirhanemin. Perdeleri sıkı sıkıya kapalı hanidir. Kesif bir karanlık kokusudur iki kişilik yalnızlığım. Hasta eder hiç açılmamış odalarımın kuru ayazı da ses etmem. Yaram sensin, merhem sensin, tabip sensin. Söyleyemem, sen bilmezsin. Şarkılar sustum sana tavanı kadar sokağın. Şiirler sakladım avuçlarıma hiç yazılmayacak. Ve özledim kadın, özledim ki belki hiç benim olmayacak. Uzağa yakın eder belki sesim. Ten değmemiş vuslatlarımız olur, incinmezsin. Oysa bahar sabahım. Sen sesimdeki en güzel mesafemsin. Sesim sensin, nefes sensin. Söyleyemem, söyleyemem, sen bilmezsin. Acısı azalmadı, yarası kapanmadı. Alıştım sadece kalp sızısına. Ne dost ne düşman gibi, ne el ne pişman gibi. Boyun eğdim alnımın yazısına. Acısı azalmadı, yarası